Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Ama nasıl? Tek renk challenge'dan oynayacağız. Hangi renk olsun? Bir düşünelim. Kırmızı olur. Kırmızı olsun. Tamam. Şuradan Dress Up'a giriyoruz. Ondan sonra burada nereye gidiyorduk ya? Hem my yes. Ben nereleri? Yok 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 yok. Buradan işte kıyafetlerden kırmızı bir kıyafet. Kırmızı bir kıyafet vardır. Evet var. Şunu bir giyelim. Aa, bakmayın arkadaşlar, bakmayın. Şimdi bakabilirsiniz. Bunu bir alalım. Bana dönsün karakter. Baby'lerden. Oo, baby'ler daha güzelmiş. <laughs> Buradan bakalım. Burada güzel kırmızı yok. Burada da az var. Burası uzun. Ben burayı biliyorum. Uzun bura. Ana! Şey var. Ne çocuk kırmızı ışık. Neydi? Squid Game'miş. Adını unuttum. Adamının üstü. Bunu mu giysem? <laughs> Yok yok, bunu giymeyeceğim. Ne giysem? Arıyoruz daha. Şu bir üstümde kalsın. Bu erkeklere göre ama ya. Hep generalden bakacağım artık. General. Şöyle güzel bir kırmızı üstü var. Başkaları da bakalım. Daha bir sürü var. O mavi çok güzelmiş. Arkadaşlar bu arada yorumlara istediğiniz rengi yazarak en çok yazılan rengi alacağım. Ve o renkte yapacağım. Arıyoruz. Şu anda ben bunu beğendim mesela. Nub'un üstü var. Du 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 du. Ana. Bu şey değil mi? Hadi be kardeşim. Kırmızılar nerede? Kırmızılar nerede? Arkadaşlar Naruto'nun üstünü buldum. Anime üstleri var. Sarıda yazıyor. Anime gerçekten. <coughs> Ölüyorum burada. Çok sıcak. Aa, hayır bakmayın, bu çok açık. Bir şey bulmam lazım.
Ya hiçbir şey yok kırmızıyla da. Zaman boşa gidiyor şu anda. Yok bu da değil ya. Hoşuma hiçbir şey gitmiyor ki. Biraz daha bu olmaz. Bu hiç olmaz hatta, çok açık çünkü. Siz sakın gerçek hayatta öyle açık şeyler giymeyin. Özellikle de çok küçük. <clears throat> Ana bunun morunu Buse Duygu giymişti. Onu da tanırız. Ah. Şimdi alt giyelim. Ben bunu beğendim. Ama biraz. Meyvelerde zaten yok. Kırmızı alt bir de. Oo. O şeyi giyebilirdim. Adidas. <coughs> Arıyoruz. Şu kırmızı sayılır mı? Bunda da kırmızılık var. Yok, sayılmaz. Bu kötü. Kötü. Bir de bebek yerinde bir sürü güzel şeyler varmış. O sırada benim zor oluşum. Akşam oldu. Demek ki az önce de böyle sisliydi ya. Akşammış. Sabaha döndü de nasıl sabaha döndü anlamadım. Biraz daha alt araştıracağım. Böyle bir Adidas var. En çok bunu beğendim alt olarak. Bu aha. Benim kalbimi daha daha çok kazandı bu. Bu da şeylerden kalma, turunculu olan. 1900 yok, 1700'lerden kalma, hatta 300'lerden, 1300'lerden. Başka kırmızı alt yok. Üstümü değiştireceğim. Generale gir. Tamam. Üstümüzü değiştirelim. Bu alt uygun. Her zaman ilk önce alt seçin. Ona uygun bir şey seçin. Çünkü üstte alta göre hiç uygun bir şey yok. Boyun yerine.
Bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Bunu da yapmayacağım. Bu da kötü. Ama uymuyor. Bunu alacağım. Bizim odada. Aa, başka neyse ya, şu üst olur. Ya da olmaz. Tamam, ben kombinimi ayarladım. Ama uzun bir şey seçmek istiyorum. Kışa uygun. Kış ayındayız zaten. O yüzden. Bu da kırmızı. Ama bu erkeklere göre. Uyumlu değil. Bunun neden cinsel şeyi yok? Kız deyince kız kıyafetler. Öyle bir şey koysalar daha güzel olmaz mıydı ya? Bence olurdu. Kardeşim, sen kışa gireceksin. Kış böyle mi giyilir? Aa!
Bak. Aç. Ama ya. Ya ya. Ya.
Aa, arkadaşlar kısa bir süreden sonra. Evet. Ya. Hadi bakalım. Oda değiştirir. Değiştirdim. Sarı ama çok tatlı. Çok tatlı şayı. Şayı deyin lütfen. Sarının adını bilmiyordum. Böyle sarılan. Kafadan attım renk. Bulduk üstümüze. Tamam. <clears throat> Tamam, şuraya red. Oh. Hayır. Yazdık. <coughs> Oha. Bu turuncu.
Ama ya bir tane istiyorum ya.
Bir saniye arkadaş. Arkadaşlar kısa bir süreden sonra başka ne olabilir? Face. Face. Face nerede olabilir? Düşünelim be.
Evet, face. Şey, bunu alalım bence. Bu kırmızı. Oha! Niye öyle? Red face. Face. <coughs> İngilizcem çok iyidir. <laughs> O yüzden sınavdan hiç yanlış çıkardım. Arkadaşlar, kırmızı face yazınca hiçbir şey yokmuş. Ana! Varmış, görmemişim. Red face. <coughs> Ehem ehem, oluyor mu bunlar? Ama ya, hepsine böyle mi baksam? Şu aklımıza dursun. Bunlar zaten hiç olmaz. Başka bunlar kırmızı mı ki? Nasıl gözükmüyor galiba? Bunu seçtim. Burada kırmızılık var. Tamam be. Sil bunu. Burada arayacağım kırmızıyız. Ama çok tatlı duruyor. Ay bidi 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 bidi. Bidi bidi bidi. Karakter bitince göstereceğim. Köpek var mı? Hayır. Oo. Kırmızı da vardır ya. Bu erkek olanı. Koy. <laughs> Kırmızılar niye böyle? Bunda kırmızılık var. Bir dursun bu aklımızda. Tabi bu bence olur. Yani kırmızılık var sonuçta. Haklı değil miyim? Bence şu da olur. Yok, bence bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Karakterimizin sonu ve ana bebek olmuşum. Karakterimiz bile. İboni olmuyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm. Bye. Bir de videonun sonlarında hep artık sağ üst, bana göre sol üst ve sağ aşağıda video kapakları gösterilecek. Onları da kanalımda bularak görebilirsiniz. Ve sağ üstte kanalımın görseli, sol altta abone ol ve like at yazıyor. Bunları da yap. Bay bay. Allah, ne oldu?